Beş cici parmak sallanıyor. Bir elde beş parmak sallanıyor. İçlerinden biri saklandı şimdi. Dört cici parmak kaldı geriye. Dört cici parmak sallanıyor. Bir, iki, üç, dört sallanıyor. İçlerinden biri saklandı şimdi. Üç cici parmak kaldı geriye. Üç cici parmak sallanıyor. Bir, iki, üç parmak sallanıyor. İçlerinden biri saklandı şimdi. İki cici parmak kaldı geriye. İki cici parmak sallanıyor. Bir, iki parmak sallanıyor. İçlerinden biri saklandı şimdi. Bir cici parmak kaldı geriye. Bir cici parmak sallanıyor. Bir cici parmak saklandı şimdi. Hiç cici parmak kalmadı geriye. Sıfır cici parmak kaldı geriye. Hiç cici parmak kalmadı geriye.